Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere lastik yerine kullanabileceğiniz bir model hazırladım. Bu modeli sadece lastik yerine değil, lastik kullanmadan ana model yerine de her türlü örgüye uygulayabilirsiniz. Özellikle boyunluk, kaşkol, şapka gibi örgülere yakışacaktır. Modelimiz üç ilmekle yapılıyor. üç ilmeğin katlarını ayarlamanız gerekiyor. üç, altı, dokuz, on iki şeklinde. En son bir tane kenar ilmeği ilave ediyoruz. Ben on dokuz ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım. Burası örgümün arka tarafı. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlk iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Üçüncü ilmeğimi ters. Sıra boyunca iki ilmek düz, üç, üçüncü ilmek ters. Başlangıcı lastik şeklinde yapıldığı için kıvrılmayan bir model. iki ilmek düz, üçüncü ilmeğimi ters olarak sıra boyunca örüyorum. Son kenar ilmeğini ters örerek sıramı tamamladım. Örgümün ön tarafındayım. Modelimin ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Baştaki iki ters ilmeğimi tekrar ters ördüm. Devamındaki düz ilmeğime gelince biraz sıradaki, bakın burası ilmeğin kendisi, biraz sıradaki ilmeği şişime alıyorum ve bu aldığım ilmeği düz olarak örüyorum. Diğer ilmeğin kendisini örmeden atlatıyorum. Aradaki iki ilmeği ters ördüm. Düz ilmeğe gelince bir alt sıradaki, bakın burası bir alt sırası. Bir alt sıradaki ilmeği şişime alıyorum ve tekrar sol şişime aktarıyorum. Bunu yönünü düzelterek düz örüyoruz. İlmeğin kendisini örmeden atlatıyoruz. İki ilmeğimi ters ördüm. Düz ilmeği bir alttaki sırasına batıyorum. İlmeğimi çekerek, bakın şu şekilde arkadan da şişimizi alabiliriz. Bu şekilde aldığımız zaman normal bir düz ilmek şeklinde örüyoruz. İlmeğin kendisini örmeden atlatıyorum.
Burada düz ilmeği bir alt sırasındaki ördüğümüz ilmeği şişimize alıyoruz ve ilmek sayısı iki taneye çıkmış oluyor. Alttan çıkarttığımız ilmeği düz örüyoruz. İlmeğin kendisini örmeden atlatıyoruz. Son kenar ilmeğini düz ördüm. Örgümüzün arka tarafına geçtiğimiz zaman ilk başlangıçtaki işlemleri tekrar ediyoruz. Arka taraftayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İki tane olan düz ilmeğimi tekrar düz olarak örüyorum. Burada tek ilmeği iki taneye çıkartmıştık. Bakın bunların ikisi zaten birbirine yapışık şekilde görünümü var. Bunları birlikte ters örerek topluyoruz. Yani ilk sırayı tekrar ediyoruz. İki ilmek düz, üçüncü ilmeği ters örüyoruz. İki ilmek düz, üçüncü ilmeği ters örüyoruz. Burada üçüncü ilmeği örerken şişimizdeki iki ilmeği beraber toplayarak ters örüyoruz. Sıra boyunca iki ilmek düz, bir ilmek ters şeklinde ilmekleri örüyoruz. Örgümüzün ön tarafına geçince kenar ilmeğini örmeden aldım. Baştaki iki ilmeği ters olarak ördüm. Düz ilmeğime geldiğim zaman düz ilmeğin bir alt sırasındaki bakın hemen şu başlangıçtaki, şu anda altta iki tane ilmeğimiz var bakın. Biz başlangıçtaki ilmeği kenarından şişimize giriyoruz. Alarak diğer şişimize aktardık. Bu ilmeğin yönünü düzelterek düz örmelisiniz. İlmeğin kendisini ise örmeden atlatıyoruz. Aradaki iki ilmeği ters ördüm. Düz ilmeğe gelince bir alt sırasına bakın burada iki tane ilmek var. Biz ilk ilmeği şişimize alıyoruz. Yönünü düzelterek düz örüyoruz. Şişimizde kalan ilmeğin kendisini örmeden atlatıyoruz.
Düz ilmeği biraz sırasındaki ilmeği şişimize alıyoruz. Yönünü düzelterek düz örüyoruz. İlmeğin kendisini ise örmeden atlatıyoruz. Ters ilmekleri aynen ördüm. Şöyle yakından göstereyim. Bakın şu anda iki tane ilmek var, düz ilmek. Biz alttaki ilmeği şişimizi alıyoruz. Bu ilmeğin yönünü düzelterek düz örmeniz gerekiyor. İlmeğin kendisini ipimiz arkadayken örmeden atlatıyoruz. İki ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğini düz örerek sıramı tamamladım. dört numaralı şiş ile küçük bir parçada modelimi çalıştım. İlerlediği zaman görünümü bu şekilde olacak. İki ters bir düz şeklinde ördüğümüz bir model, fakat gördüğünüz gibi ortada fantazi ilmek, kenarlarda da çizgi görünümünde bir model ortaya çıkıyor ilerlediği zaman. Kıvrılma yapmayan bir örnek. Bakın lastik gibi esneyen yapıda bir örnek. İsterseniz örgülerde lastik yerine kullanabilirsiniz. İsterseniz de ana model yerine rahatlıkla kullanabilirsiniz. Burası da örgümüzün arka tarafının görünümü. Herkese kolay gelsin.